Yapı Kredi mobil uygulama üzerinden döviz hesabı nasıl açılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle uygulamaya giriş yaptıktan sonra sol üstte bulunan 3 çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra buradan hesaplarım butonuna tıklayın. Gelen ekranda sayfanın aşağılarına doğru vadesiz hesap açılışı butonu göreceksiniz. Buraya tıklayın. Hesap adı bölümüne döviz hesabı yazabilirsiniz. Daha sonra para birimi seçimi butonundan size uygun olan euro, dolar, altın neyse bunu seçtikten sonra cüzdanın gönderileceği e-posta bölümünden adresinizi de seçtikten sonra devam butonuna tıklayın. Sonraki açılan sayfada sözleşmeyi okudum bölümünün yanındaki ikonu aktif hale getirin ve devam butonuna tıklayın. Bir sonraki sayfanın altında bulunan kutucuklardan onaylıyorum butonunu aktif ettikten sonra devam butonuna tıklayıp ilerleyin ve son açılan sayfada bilgilerinizi kontrol ettikten sonra onayla butonuna tıkladığınızda döviz hesabınız aktif hale gelmiş olacaktır. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.